Gökmen Bey, e, hem size hem de oradaki değerli konuklarınıza iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Bu şahıs Cumhuriyet ve Atatürk düşmanlığı yapıyor. Şimdi bu ülkede anayasa varsa, bu ülkede kanunlar geçerliyse şu ana kadar bu şahısa çoktan bir Cumhuriyet Savcısının dava açması gerekirdi. Yani bu şahsın kurduğu cümlelerin, kurduğu e, çirkin cümlelerin bir tanesini bir normal bir vatandaş kursa, bırakın normal vatandaşı, biz kuralım, bakın dokunulmazlık olduğu halde biz kuralım bu cümleleri, bize önce fezleke gelir, sonra da dava açılır. Şimdi yaptığı şeylerde, yaptığı şeylerde mesela e, toplumu çok rahatsız eden şeyler var. Yani toplumu kutuplaştıran şeyler var. Mesela paylaşımlarında da görüyorsunuz. Paylaşımlarında da görüyorsunuz. Mesela en çok rahatsız olan e, şey nedir? Cumhuriyet ve Atatürk düşmanlığı yapıyor bu şahıs. Evet, daha önce mesela e, orada yanıltıcı şeyleri var. <clears throat> Attığı son tweetinde ya da öncekinde. Diyor ki bana bu yüzden soruşturma açılmadı diyor. Hayır, daha önce soruşturma açılmış ama bir şekilde üstü kapatılmış. Benim bu dilekçelerim üzerine tekrar soruşturma açılmış. Bu gelen memurlara da biz gereğini söyledik. Ama bakın mesela birkaç tane örnek vereyim size. Şimdi diyor ki mesela bir tweetinde tüm hainler İttihat ve Terakki'nin içinden çıktı. Talat, Cemal ve daha birçokları gibi. Şimdi ne demek? Yani bu devlet için, bu ülke için şehit olan insanlar, canını dişine takan insanlar, bu ülke için kurtuluş mücadelesi veren insanlara hakaret ediyor. Başka ne diyor? Biz camilerde iç siyaseti de dış siyaseti de konuşuruz diyor. Tekrar söylüyorum. Bu ülkede eğer anayasa varsa, eğer kanunlar geçerliyse şu anda bu vatandaş suç işliyor. Açık, alenen suç işliyor. Ben buradan Cumhuriyet Savcılarının tekrar bu konuyu üzerine gitmelerini, araştırmalarını ve gereğini yapmalarını söylüyorum. Kaldı ki bu şahısa sahip çıkmaya çalışan, şimdi sizin birkaç tane tweet okudunuz ama bunun haricinde çok atılan tweetler var. Bana yazılan çok şeyler var. Şimdi bu kişiler de bu suça ortaklık ediyorlar. Yani bu şahıs bu suçu işliyor. Buna sahip çıkmaya çalışanlar da bu suça ortaklık ediyorlar. Bunun farkına varsınlar. Şimdi son günlerde basına, medyaya, siyasilere yapılan baskılar yüzünden vatandaş diyor ki ya biz bir şey söylemeye korkuyoruz. Ya siz söyleyin de bari bu iş diyor gündeme gelsin diyor. E şimdi bizim yaptığımız budur. Şimdi bugün Ümit Özdağ niye içeride?
İki tane şey için içeride. Bir, Abdullah Öcalan içeriden çıkmasın. İki, Suriyeliler artık misafirlik bitti, memleketlerine geri dönsün. Şimdi bugün Abdullah Öcalan ceza almış bir hükümlüdür. Ceza almış bu adam. Cezası bellidir. Peki Suat Toktaş niye içeride? Ben geçen hafta her ikisini de ziyaret ettim. Şimdi Suat Toktaş diyor ki ya ben yargılansam bir gün yatarım yok diyor. Şimdi bakın şunu söylemeye çalışıyorum Gökmen Bey. Öyle bir durum geldi ki ülke muhalif olan ya da bir şeylerden rahatsız olan ya da bir şeylerden endişe eden insanlara böyle bir korku salmaya çalışıyorlar. Ama böyle kendini bilmezler için, kendi kurumunun kanunlarını, kurallarını bile bilmezler için maalesef kimse sesini çıkarmıyor. Şimdi ben şahsen, ben şahsen önce bu ülkenin bir vatandaşı olarak, sonra da bir milletvekili olarak ben bu ve bunun gibilerle sonuna kadar mücadele edeceğim. Kim bu ülkede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e düşmanlık ediyorsa, kim Cumhuriyet'e düşmanlık ediyorsa, kim bunlara hakaret ediyorsa sonuna kadar ben mücadelemi sürdüreceğim. Şimdi bakın bugün TÜSİAD bir açıklama yaptı. Çok önemli. Ben sizin programınızı izledim. Ele aldınız. Şimdi ilk defa insanlar konuştu Gökmen Bey. Yıllardır ilk defa böyle bir açıklama yaptılar. Çünkü bıçak kemiğe dayandı. Şimdi ülkenin derin derin sorunları varken bu şahıs gibileri ortaya atıp bakın gündemi de meşgul ediyorlar. Bizim bunlara müdahale etmemize ne gerek vardı? Bu konuyu ülkenin gündemine getirmeye ne gerek vardı?
Peki Ümit Bey, Ümit Bey bir şey soracağım.
Şunu söylemeye çalışıyorum.
Ümit Bey bir şey soracağım.
Çok özür dilerim.
Şimdi e, bu tartışmada az önce aktardım. Yani Oktay Saral, efendim Mücahit Birinci, efendim Mehmet Metiner ve daha buraya alamadığınız pek çok isim var sayın seyirciler. Buraya ancak üçünü sığdırabildik. Bütün bunların e, bu son gündemde Halil Konakçı'ya bu kadar e, hani ne diyeyim böyle büyük bir şeyle, e, hevesle, istekle sahip çıkmaya çalışmaları, hani aman ha Diyanet sakın e, şeye Halil Konakçı'nın başına bu nedenle bir şey gelmesin çabası olarak mı yorumluyorsunuz siz? Bu destek bu anlama mı geliyor?
Şimdi bu destek hem o anlama geliyor hem de yapılan şeyler bozulmasın. Şimdi bakın tam ben konuyu şuraya getirecektim. Biz ülkenin sorunlarını konuşmamız yerine, vatandaşımızın, milletimizin sorunlarını konuşmamız yerine, bakın mesela bu şu anda gündemde. Şu an bunu belki bir on beş dakika bile konuşsak yazık günah. Şimdi bu tip insanları, bu tip insanları gündeme getirerek, bunların da arkasını kollayarak başka bir gündem yaratıyorlar. Bunlar üzerinden, bunlar üzerinden vatandaşın sorunlarını öteliyorlar.
Bakın bir yün yumağı atıyorlar ortaya, biz çözmeye uğraşıyoruz. Şimdi eğer burada Cumhuriyet Savcıları şimdiye kadar bu vatandaşa, bu şahsa davayı açsaydı biz bunları konuşuyor olacak mıydık? Şimdi Cumhurbaşkanı danışmanı bile bu topa giriyor. Suça ortak oluyorlar. Tekrar söylüyorum. Şu an bu şahıs ciddi bir suç işliyor. Anayasayı ihlal ediyor. Kanunları ihlal ediyor. Kendi kurumuna hakaret ediyor. Kendi kurumunun kurallarını çiğniyor. Ve bunu şu anda sahip çıkarak aman ha dokunmayın. Şimdi bir de şöyle bir algı yapıyorlar. Bakın işin bir kötü tarafı da şu. Bir de şöyle bir algı yapıyorlar. Şimdi vatandaşlarımızdan bana yazan var. Diyorlar ki ya biz mesela bu, bu tip insanlara bir şey söylemeye, yazmaya korkuyoruz. Çünkü insanı dinsizlikle suçluyorlar. Vay efendim sen işte cami imamına nasıl şikayette bulunursun? Vay sen hocaya nasıl şikayette bulunursun? Ya bunların, bunların elinde bir iman ölçer mi var? Yani şimdi bunlar bulundukları makamın arkasına sığınarak, giydikleri cübbenin arkasına sığınarak siyaset yapmaya çalışıyorlar. Gündem yapmaya çalışıyorlar.
Peki.
Ben şimdi gelen müfettişlere de söyledim Gökmen Bey. Şimdi eğer bu şahıs siyaset yapmak istiyorsa üzerindeki cübbeyi çıkaracak, oradan istifa edecek, çıksın, siyaset yapsın. Biz de o alanda mücadele etsin.
Peki. Ümit Dikbayır, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi yani bir devlet memuruna kaldı ki e, bir din görevlisine yakışmayan üsluplar. E, onun haricinde de işte e, bu şahsa sahip çıkmaya çalışan diğer e, üslubu bozuk şeyleri okudunuz. Tabii biz e, ülkemiz adına bunlardan hoşnut değiliz. Şimdi bu şahıs e, bana hakaret etmiş. E, ben bununla alakalı, e, kendimle alakalı kısmını zaten hukuka devrettim. Orada hallolacak. Yalnız burada önemli olan şey şu. E, şimdi e, Gökmen Bey, bu şahıs bir devlet memuru ve bu şahıs kendi kurum kurallarını ve kaidelerini bilmeden kendi kurumuna da hakaret ediyor. Kendi kurumunda çalışan arkadaşlarına da hakaret ediyor. Şimdi ben öncelikle şunu açıklamak isterim size. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görev ve çalışma yönergesi iki bin sekizde tekrar düzenleniyor. Bakın burada yüz otuz sekizinci madde der ki bir görevli hakkında Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir çalışan bir memur hakkında soruşturma açılırken, soruşturma yapılırken varsa önce muhbir ve şikayetçi dinlenir. Size aynen okuyorum. Daha sonra şikayette konu kişi dinlenir ve rapor hazırlanır. Soruşturma konusunu aydınlatacak nitelikte görülen belgeler toplanır. Sonucunda bu raporlar ilgili makama sunulur.
Şimdi e, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan gelen müfettiş aslında kendi yönergelerindeki görevini yerine getiriyor. Bence çok da doğru bir iş yapıyor. Ama maalesef işte bu şahıs orada çalışan, e, aynı kurumun içinde çalışan başka bir şahısa son derece kötü hakaretlerde bulunuyor. Şimdi müfettiş benim bir özel iş yerime gelmedi, evime gelmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki odama geldi. Yani burada konuyla ilgili aynı yönergelerindeki gibi benim görüşümü aldı. Ee, ve ben bir dosya hazırlamıştım. Neden şikayette bulunduğuma dair. Bu dosyayı teslim aldı. İmza karşılığında teslim aldı. Biz milletvekillerinin şöyle bir görevi var Gökmen Bey. Şimdi biz önce şehrimizin sonra da ülke genelindeki vatandaşlarımızın sorunlarını ve endişelerini Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşırız ve orada vatandaşlarımızın sorunlarına çare aramaya çalışırız. Ve bu süreci yürütürken de ben özellikle her şeyimi şeffaf yaparım. Şimdi az sonra anlatacağım size. Şimdi ben e, bu şahısla alakalı yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde hem Diyanet İşleri Başkanlığı'na hem de Cumhurbaşkanlığı'na bir yazı yazdım. Yani bir soru önergesi falan değil. Bir yazı yazdım. Daha sonra da otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. Sebebidir. Bakın, bir devlet memuru belli kurallar, çerçeveler içerisinde hareket etmelidir. Yani bugün nasıl bir subay, astsubay, polis, öğretmen siyaset yapamıyorsa din işlerinde görevli bir imam da siyaset yapamaz. Kaldı ki e, yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kendi yönetmeliğinde altı yüz otuz üç Taksim yirmi beşte bunun daha da kısıtlandığını görebilirsiniz.